Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hesabımızı diyeceğim arkadaşlar. Çünkü şöyle hemen No Crow'un hesabını göstereyim. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi No Crow'un hesabı arkadaşlar 37.982 kupaya kadar çıkarttı hocam. Benim de hesabım arkadaşlar şu anda 37.980 kupa. Aramızda 2 kupa fark var ama ondan hiçbir problem yok hocam. Aynı anda arkadaşlar 38K olacağız. İki kişinin aynı anda aynı kupayı olması gerçekten mükemmel bir duygu. Yani hocam insan kendisini iyi hissediyor ya. Böyle Hayra ile Ekuak gibi çok güzel oluyor ya. Bu güzel videonun da hatırına şöyle bir like göndermeyi unutmayın. En az bir arkadaşlar 70-80 like gelirse gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. 5000 aboneye doğru da gidiyoruz hocam. Bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Tamam çok güzel. Sektirme reis, sektirme reis. <gasps> Oha oğlum ben şu videoya girince valla ne oluyor bilmiyorum ama hep eksi yiyoruz. Bilmiyorum neden. Bunlar bizim burada olduğumuzu görmezse gerçekten çok mükemmel olacak. Şuraya şöyle gel reis. Gel. Tamam. Şuraya şöyle mine'lar falan koyayım. Onlar fight'a girsin, bizim yerimiz gayet güzel. Yani köşemizde kimse yok. O güzel. Hocam herkes pusmuş, kimse kimseyi öldürmüyor ya. Şuraya şöyle de koydum. Arkadaşlar 3 tane takım kaldı. Mortis. Mortis sendeyiz reis. Bruh. Arkadaşlar kim kimi indiriyor ya? Valla Mortis oradan çıktıysa, aşağı doğru gittiyse orada takım yok mu yani şimdi? Orada bir tane adam olması lazım lan. Burada adam yok mu? Ciddi olamazsın. Allah! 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 Bizim adam GG. Oy! Of of of! Mükemmel derecede iyi aldım. Allah! Sen hayırdır? Allah, adam iyi oynadı. Ama helal arkadaşlar, gayet de güzel. İkinciliğimizi de aldık hocam. Şu anda arkadaşlar kupalarımızı şöyle hemen göstereyim. Benim kupam 37.987 kupa. No Crow'un kupası da 37.989. İkimiz beraber 38K olacağız. Dediğim gibi 40.000 kupaya doğru da gidiyoruz hocam. 40K'dan sonra durmak yok. 50K'ya doğru kasacağım. İnşallah kasacağım yani. Tamam. 1000 kupa zaten Gale yaptım. Onun da videosunu izlemeyenler bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Ama bu videodan sonra. Yani buradan çıkmayın. Hocam neden bütün takım hep bizi bulmak zorunda ya? Vallahi başka takım yok gibi. Çok iyi. Çok iyi.
Selamun aleyküm.
Edgar oradan buraya zıplıyor. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Edgar oradan bu tarafa zıplıyor. Neyin kafası bu? Bir takım orada, ikinci takım orada, üçüncü takım orada. Tamamdır. Tamam hocam. Biz burada pusalım hocam. Bizim yerimiz gayet de güzel. Alt tarafta takım yok. İnşallah şuradaki Sandy'nin takım arkadaşı olmazsa güzel olur. Hocam sakin olalım. Hadi ama. Hadi ama birbirinizi yiyin hocam. Allah. Bunlar bizi buldu ya. Oo, iyi ki de ateş etmemişim. Vallahi iyi ki de ateş etmemişim hocam. Tam çok iyi. Allah, göstermeyelim, göstermeyelim, göstermeyelim. Şuradaki Max'in biz aklını alacağız.
Ya öf ya bak ben anlamıyorum. Allah'tan 3. olduk. Eksi yemeyelim. Tamam. Ya vallahi ben şu Max'i anlamıyorum ya. Kaç canla kaçıyor görüyor musunuz mu? Adamlar şansa bala kazanıyor. Arkadaşlar az önceki olayımızdan dolayı özür dileyerekten tekrardan maçımıza geçtik hocam. Şu sezon bitecek ya. Çok kupa düşeceğiz ya. Agam 1000 kupa geylim GG olacak. 900'ler GG olacak. 800'ler 799, 750'ler. Onlar kolay mıydı ya? Onları kasmak kolay mıydı ya? Vallahi arkadaşlar her şey GG oluyor. Agam. Gel bakayım reis. Reis gitme kankam, gitme kankam, git. Tamam. Oradaki kol yiyip yiyip gidiyor. Vallahi şu taraftan gelse daha çok yük alırdı. Çok iyi yedi. Çok iyi sekiyor. Çok güzel. Öldürün birbirinizi. Aga öldürmediler. Tamam. Şurada Emz mi vardı? Aynen Emz varmış. <laughs> Emz'e bak öyle pusuyor. Garibim ya. Vallahi garibim. Hocam sen ne yapıyorsun burada? Babanın tarlası mı sandın la burayı? <laughs> Ya şurada ya bunlar nasıl bir pusucu ya? Adamları görüyorsunuz mu? Bunlarla birlikte dost olabiliriz. Yukarı takımı eritebiliriz de 6 yük olmuş adam yuh. Ebesinin nikahı ama. Aga ben aks basmamış mıyım? Ya hocam sen neyin kafasını yaşayaraktan bu tarafa doğru geliyorsun? Ben seni çok merak ediyorum. Of çok güzel aldık. Tamam sen <laughs> o yükleri ona salmak istemedim. Aa 3 takım kaldı. 3 takım hocam. Kolsuzluk yapma Musti. Kolsuzluk olma. Tamam çok güzel. Öyle olsun lan. Öyle olsun lan. Agam ya. Ya şu dodge'ları yapamıyorum ya. Reis. Reis öldü reis. Ama güzel. İkinci olduk hocam. Son maçımız arkadaşlar galiba. Hocam son maçımız değil mi? Arkadaşlar son maçımız hocam. Artı bak. İkinci bile olsak son maç. <laughs> Surge ne ya abi? Şu anda onun kupası 37.996, benim kupam ise 37.994 kupa. Hocam son maç, ikinci veya birinci olalım. Başka bir şey istemiyorum. Keyfimize bakalım. Videomuzu terk edip gideceğim artık, yeter. Birazdan annem işten gelecek. Baskın yiyeceğiz. Ben şuraya dalayım. O bunları alsın. Tamam güzel. Tamam hocam şu tarafı da birazcık bir kontrol edelim. Adam falan gelmesin. 5 yükümüz oldu. Gerçekten çok iyi. Bak arkadaşlar işte bunlar taktiksel ya. Ben buradaki yükleri alıyorum. Allah. Hocam hocam. Lan senin köşen yok muydu bizim köşemize? El koydu bu adam. Neyse ki arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz buradaki köşemizi aldık. Gayet de güzel. Şu adam bu tarafa doğru ateş etti. No problem.
Tamam. Şuradan şöyle vururum. Şunu şöyle yedi. Yedi yedi. Çok güzel yedi. Oo, bayağı bir yiyorlar. Bayağı bir yiyorlar. Oo. Of. Hadi be yiyin be. Çok güzel yiyorsunuz beyefendi. Adamsınız siz beyefendi. Çok güzel beyefendi. Arkadaşlar son maçı birincilikle mi geliyoruz? Hocam 8 yük olduk. Çok iyi. Orada onlar da birbirlerine dalıyorlar. Çok güzel. Valla ikincilik bile isterim. Yeter ki kazanalım. Tamam çok güzel. Dikkat et Nokro. Dikkat et. Dikkat et kankam, bunlar seni eylemesin sonra. Tamam sakin oynayalım. Şuraya doğru bir tane aks. Aha koltuklar sıfır yük. Tamam çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gel gel dost ol. Şunlara dal. Şunlara dal. Şunlara. Arkadaşlar onların ölmesi lazım. La dost ol dost. Allah'ın delisi ya. Tamam çok iyi. Ya Nokrov dost ol. İlk önce şu 4 tane dörtlü takım bir gitsin. Hocam sen hayırdır? Tamam çok iyi. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi aldık. Tamam hocam devam ki. Nokrov sen al. Allah. Oğlum alıyorduk lan. Dalga geçeyim derken gidiyorduk ha. Neyse hocam. Son maçımızda birincilikle aldık. Ve arkadaşlar 661 kupayla birlikte artı 9'umuzu alaraktan 38.000 kupa olduk. Gerçekten çok efsane oldu. 40K'ya adım adım hocam. Nokrow'la birlikte olabiliriz. Bu arada bu video güzel bir like gelirse 40.000 kupayı Nokrow'la birlikte çekeceğim. Onunla birlikte 40K'ya doğru kasarız hocam. Sizleri çok ama çok seviyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 2 tane 38K. Hadi bakayım arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Dediğim gibi like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Adamsınız siz. Seviliyorsunuz. Abone. Ya adam işte. Adam adam adam.